Lan onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama devletim bir dara düştüğü zaman
Geri zekalı. Sen manyak mısın lan?
Evet manyak.
Yukarıdan telefon ederler, polise getirtirler ha.
Gitsin.
Beyinsiz. Bak kapıya gir Hüseyin. Dışarı çık, ben çağırırım yoksa polisleri. Kur'an çarpsın çağırırım.
Çağır, polisin çağır. Allah. Gideceksiniz, devletinizi savunacaksınız. Vatanınızı, milletinizi savunacaksınız. Burası Türkiye, tamam mı? Burada bundan bu saatten sonra ben diyorum, benim bir askerim, bir polisim bir daha şehit olduğu zaman ben de sokağa çıkarım.